Milli Eğitim Bakanlığı Uzman Öğretmenlik Sınavı Hızlandırılmış Kısa Özet. 7. Bölüm Sosyal Etkileşim ve İletişim. İletişim en az iki kişi tarafından karşılıklı olan ve dört ögesi olan bir eylemdir. Kaynak, mesajı gönderendir. Hedef, mesajı alır, anlamlandırır ve kaynağa farklı bir mesaj gönderir. Mesaj, hedefe iletilmek istenen her şeydir. Kanal, mesajı iletme yoludur. İletişim süreçleri. Kodlama. Mesajın işaret haline dönüşmesinden kullanılan simgelerin tümüne kod denir. En çok kullanılan kod sistemi dildir. Kod açma ve yorumlama. Kaynaktan gelen mesajın anlamlandırılmasıdır. Geri bildirim. Mesajların doğru algılanıp algılanmadığını test etmektir. Gürültü. Mesajın tam olarak anlaşılmamasını sağlayan her şeydir. İletişimin işlevleri, bireysel, toplumsal ve kültürel işlevleri vardır. İletişimin sınıflandırılması. Etkilerine göre olumlu ve olumsuz, yönüne göre tek veya çift yönlü, kod sistemine göre yazılı, yazısız ve sözsüz, ilişki sistemine göre kişi içi, grup içi, kitle, kişiler arası. Bireylerin konumuna göre yatay ve dikey, zaman ve mekan boyutuna göre yüz yüze, uzaktan. İletişimde etkinlik açısından yapılan karşılaştırmalarda sözsüz kodlar %55 oranla en etkin, sözel kodlar %7, ses tonunda %38 oranında etki yaratmaktadır. Yazılı ve sözlü iletişim arasındaki farklar. Yazılı iletişimde yazı dili etkileyici olmalı. Çünkü jest ve mimik, tonlama dahil edilememektedir. Yazılı iletişimde biçimsel ve noktalama kuralına uymak gerekir. Sözlü iletişimde iletişim kazalarının yaşanma ihtimali daha yüksektir. Johari penceresinin ne göre iletişim alanları. Açık alan. Kişinin hem kendisi hem de başkaları tarafından bilinen alanıdır. Umutlarını, beklentilerini, korkularını çekinmeden diğer insanlarla paylaşmaktadır. Kör alan, başkaları tarafından bilinen ancak kişinin bilmediği alandır. Başkalarının kişiler hakkındaki izlenimleridir. Gizli alan, kişinin bilip başkalarının bilmediği alandır. Bilinmeyen alan, hem kişinin hem de başkalarının bilmediği alandır. Okul ortamında iki tip iletişim vardır. Formal iletişim, aşağı ve yukarı yönlü hiyerarşik aktarımdır. İnformal iletişim, okullarda daha sık görülen iletişim türüdür. İletişim becerileri. Kişinin kendisine ve diğerlerine saygı duyması, empati, etkin dinleme, somutlaştırma, ben dilini kullanma, içten ve samimi olmayı kapsar. Empati becerisi, 3 yaşından itibaren çocuklar diğer insanların farklı düşünceye sahip olduğunu bilirler. 6 yaşından itibaren kendisini karşısındakinin kişinin yerine koyabilir. 10 ve 12 yaşlarında ise tanımadığı kişiler için empati kurabilir. Oyun ve drama etkinlikleri empati kurma becerisini geliştirir.
Etkin dinleme. Dinleme farkında olarak veya olmayarak ortaya çıkan beceridir. Dinleme, beynin her iki tarafını kullanan bir faaliyettir. Sol beyin içerik ve olguları, sağ beyin ise duyguları, beden dilini, ses tonunu ve bütününü dinlediğimiz belirtir. İyi bir dinleyicinin özellikleri. Dinlemenin amacını ve yöntemini belirler. Ön bilgileri harekete geçirir. Dinledikleriyle ön bilgiler arasında bağ kurar. Olay ve düşünce arasındaki farkı belirler. Ana ve yardımcı düşüncelerini belirler. Konuşmacının amacını belirler. Propaganda, abartı ve önyargıları belirler. Zihinsel yapısını düzenler. Konuşmayı, konuşmanın içeriğini değerlendirir. Dinleme alanları. İşlem boyutu. Hem fiziksel hem de zihinsel işlemler yapılır. A. İşitme. Seslerin beynimize iletilmesi, ses, ses telleri, ses dalgaları ve kulak ile iletişim unsurlarıdır. B. Anlama. Dikkat yoğunlaştırarak ilgi duyulan ve gerekli görülenleri seçerek anlamlandırmadır. C. Zihinde yapılandırma. Seçilen bilgi ve düşüncelere sıralama, sınıflama, ilişki kurma, düzenleme, sorgulama, değerlendirme gibi işlemler yapmaktadır. Etkileşim boyutu. Konuşmacı ile dinleyici arasında sözlü konuşmalar ve bilgi aktarımının gerçekleştiği ortamdır. Fiziksel etkileşim. Fiziki olan şeylerle etkileşim, ses tonu, konuşma hızı, yüz ifadesi, göz teması ve dinleme ortamı gibi. Zihinsel etkileşim. Dinleyicinin, konuşmacının düşüncelerini öğrenmesi, anlaması ve kendi bilgileriyle karşılaştırmasıdır. 3. Sözlü anlama boyutu. Anlama işlemi hem süreçsel hem de etkileşimsel olarak gerçekleşmektedir. Etkileşimsel süreç. Dinleyicinin özellikleri, konuşmacının aktardıkları ve iletişimin gerçekleştiği ortam etkili olmaktadır. Süreçsel anlama. Dinleme sırasında çeşitli bilgilerin alınması, zihnimizde işlenmesi ve anlamlandırması işlemlerini kapsar. Dinleme türleri. Takdir edici dinleme. Söylenenden keyif almayı odaklanan dinlemedir. Kapsamlı dinleme. Öğrenme ve bilgiyi hatırlamaya odaklanan dinlemedir. Kritik değerlendirme dinleme. Duyulanı yargılayan ya da değerlendirmeye odaklanan dinlemedir. Vurgulu dinleme. Diğerlerinin duygularını anlamaya odaklanan dinlemedir. Katılımcı dinleme. Dinleyen kişinin duyduklarını tekrar etmesi, yansıtmasıdır. Edilgin dinleme. Dinleyen kişinin sözel geri bildirimde bulunmadığı dinleme türüdür. Empatik dinleme. Kişinin kendisini açması, duygularını daha yoğun yaşaması, kendisinde var olan çatışmaları çözmesi, kendini kabul etmesi için cesaretlendirmektir. Yargısız ve eleştirel dinleme. Açık bir zihinle anlamak için yapılan dinlemedir. Derinlemesine dinleme. Yüzeydeki mesajları da önemsemeyi, konuşmacının sözlü ve sözsüz mesajlarına, bunlar arasındaki tutarlılığa dikkat etmeyi, hem içerik hem de duygu mesajlarını anlamayı ve yanıt vermeyi içerir. Çözümleyici dinleme. Kişinin duygularını ve mesajlarını anlamaya çalışıldığını gösterir. Etkin dinleme. Mesajın sözel ve sözel olmayan yönüne, içeriğine ve duygularına anlam katma yöntemi olmalıdır. Dikkatle dinleme. Konuşmacının söylediklerini takip etmeyi gerektirir.
Buluş, Aten ve Erten Sarıkaya'ya göre etkili iletişim becerileri. Ego geliştirici dil. Benliği olumlu yönde etkileyen kişinin kendisini zayıf ve yetersiz görmesi neden olmadan olumlu geri bildirimler ile zayıf yönleri hissettirilerek tersi ego zedeleyici dildir. Etkin katılımlı dinleme, bireyin mesajının anlaşılmasına katkı sağlayarak yeterli motivasyondur. Sağlayacak yeterli motivasyondur. Etkin dinleme, dinlenen kişi de önemsendiği duygusunu oluşturur. Kendini tanıma, kendini açma. Bireyin kendisine ilişkin farkındalığına, kendi iradesiyle kendisini aşmasına işaret etmektir. Ben dili. Sen dili suçlayıcı, yargılayıcı iken ben dili sadece kendinin duygularını ortaya koyar. Ben dili kullanılırken yargılama, eleştirme, suçlama yapılmaz. Ben dili iletileri yorum içermez, hissedilen duyguyu açıklar. İletişimin önünde engel olan faktörler. Fiziksel ve teknik engeller. Mesaj, kanal, araçlar, gürültü ve dil ile ilgili engellerden oluşmaktadır. Sosyal ve psikolojik engeller. Kişilerin var olan düşünce, duygu ve değer yargılarından, davranış, tutum ve hedefleri, düşünce boyutları, dinleme ve anlama becerilerinden kaynaklanır. Örgütsel engeller. Roller, zaman baskısı, örgütün büyüklüğü, yönetim tarzı, statü farklılıkları örgütsel engellere neden olabilir. İletişimin önündeki engeller. Kişisel unsurlar. Alıcı ve vericinin dikkatsizliğinden kaynaklı yanlış anlama, yanlış yorumlama, ön yargılar ve konuşmacıya karşı ilgisizlik. Fiziksel unsurlar, dış kaynaklı olumsuzluklardır. Semantik unsurlar, kullanılan dilden kaynaklı yanlış anlaşılmadır. Zaman baskısı, İş yaşamında kısıtlı zaman yanlış anlaşılmaya neden olabilir. Algılamadık seçicilik, dinleyici ön yargılı ise vericiden gelecek olan iletileri algılayamayabilir veya farklı algılanabilir. Eğitim ortamındaki ekolojik sistem yaklaşımı. Ekolojik yaklaşımın temel prensipleri. Çocuk modelin merkezinde olup çevresiyle etkileşim halindedir. Bireyin yaşadığı olaylar üç temel kategori içerisinde yer alır. Mikro olaylar. Her bireyin sahip olduğu yaşam deneyimlerini ifade eder. Madde bağımlılığı, depresif kişilik yapısı gibi. Mezzo olaylar. Bireylerin sosyal çevre içerisinde diğer bireyler ve küçük gruplar ile kurdukları ilişki ve etkileşimler üzerinde odaklanır. Bireyin aile, arkadaş ve iş çevresiyle etkileşimini kapsar. Makro olaylar. Uluslararası ve kültür arası etkileşimi kapsar. Mikrosistem, şu andaki ortam, ev, okul, iş ve benzeri. Mezosistem, komşuluk ve toplum. Egzosistem, doğrudan bireyi kapsamayan sosyal bir yapıdır. Kamu kurumları ve profesyonel kuruluşlar. Makrosistem, ekonomik ya da siyasi ideolojileri, baskın inançlar ya da basmakalıp düşünceleri kapsar. Etik kurallar, davranışlar ve alışkanlıkları içine alır. Kronosistem, önceki tüm katmanları kapsayan bu katman yaşanan zaman dilimini ifade eder. Savaş dönemlerinde suç davranışlarında artış olması yaşanılan zamandan gerçekleşen olayların tetikleyici olduğunu gösterir.
Okul iklimi, ekolojik sistem yaklaşımı arasındaki ilişki. Okul iklimi. Okulda çalışanların okulu nasıl betimlediği ile ilgilidir. Zamanla şekillenen kurallar bütünüdür. Üyelerin davranışlarını etkileyen ve bir okulu diğerinden ayırt eden iç özellikler bütünüdür. Halfin ve Croft'a göre 6 iklim çeşidi vardır. Açık iklim. Astlara güven, iletişimde açıklık, anlayışlı ve destekleyici önderlik, çalışanların özellikle yüksek verim amaçlarına sahip olma ve arkadaşça ilişkiler vardır. Kapalı iklim. Örgüt içerisinde yüksek düzeyde münakaşa ve çatışma vardır. Moral düzeyi düşük, işbirliği olmayan bir okuldur. Özerk iklim. Yönetici örgütte resmi ve sistemli bir iş yapmak için kendini çalışanlardan uzak tuttuğu bir iklimdir. İdareci iklim. Yöneticiler işi kendisi yapar ve arkadaşça ilişkiler yoktur. Samimi iklim. Arkadaşça ilişkiler hakimdir. Örgüt üyeleri birbiriyle işbirliği içindedir. Babacan iklim. Çalışanlar birlikte hareket etmez, grup içinde bölünme vardır. Yöneticiler karar verme sürecinde egzosistem ve makrosistem unsurlarından etkilenirler. Egzosistem içinde milli eğitim kararları, yasalar, makrosistem içinde etik kurallar, değerler, inançlar ve davranış alışkanlıklar vardır. Bireyin gelişiminde en büyük etkiye sahip olan sistem makrosistemdir. Egzosistem ergenin doğrudan içinde bulunmadığı fakat dolaylı olarak etkilendiğidir. Ebeveyn iş durumu. Akran zorbalığına sebep olabilecek etmenler. Mikrosistem kapsamında. İlgi, sevgi ve sıcaklıktan yoksun bir aile ortamı, cezalandırıcı, tartışmacı, kötüleyici ebeveyn tavrı, fiziksel ve duygusal istismar uygulayan ebeveynler, oyun alanlarının yetersiz oluşu, öğretmen ve yöneticilerin zorbalığı görmezden gelmesi, kalabalık okul ve sınıf ortamı, okul yönetimi tarafından fiziksel cezaların uygulanması, okuldaki akranların saldırgan davranışları. Mezosistem kapsamında okul ve aile arasındaki iletişimin yetersiz olması, ailenin onaylamadığı arkadaş grupları. Egzosistem kapsamında iş yerinde olumsuzlukların çocuğa anne baba tarafından yansıtılması, akranların ailelerin ebeveynlik stilleri, makrosistem kapsamında şiddetin toplumda kabul görmesi, televizyondaki şiddet içerikli programlar, mahallenin sosyoekonomik düzeyi.